Ay ben bu aralar çok e, şey görmüyorum. Böyle Twitter'da spesifik olarak takip etmediğim ama sürekli olarak karşıma gelen oyun uzmanı hesaplar var bir takım. Böyle Türk genç arkadaşlar. Yaşları e, ufak gençler yani. Ama böyle her biri oyun uzmanı gibi davranıyorlar. Niyeyse ve böyle çok salak salak argümanlar ile böyle çok, çok konudan anlamadıkları da belli. Ya böyle aşırı kripto uzmanı gibi. Aynen böyle birdenbire herkes, çok güzel söyledin onu. Birdenbire herkes kripto uzmanı oldu ya bir ara. Ve hani kapı tutmaçlığı yapmak istemiyorum. Ama yani böyle görünce şey gibi oluyorum. Ne derler? Ee, biraz posersınız gibi oluyorum. Ama yorum da yapmıyorum tabii ki yani. Kendi kendime sinirleniyorum biraz. Sana ne lan boomer mı? Falliko. Ne demek bana ne? Ne demek bana oğlum? Ben Türkiye oyun uzmanıyım. Küresel uzmanlığım yanında oyun uzmanlığım da var. Mizah Lordu diye bir sana özelden kötü şakalar yapıyor muydu? Evet yapıyordu. Ethem de öyle davranmıyor mu? Hiçbir oyunu beğenmedi. Neye göre kimi? Yok öyle değil ya. Ya böyle şey gibi abi. Ne derler? Neyse ya. Derdimi hiç anlatamayacağım size çünkü. Derdimi anlatmanın da insanları offend etmeden bir yolu yok şu anda. O yüzden girmeyeceğim bu konuya. Hüseyin Can Apaydın dördüncü ayında. Hoş geldin. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Abi burada gerçekten bakıyorsun mesajlara, teşekkür ederim. Hepsine değil. Bakabildiklerime bakıyorum. Hepsine değil. Sana denk gelmiş herhalde. Bütün mesajlara bakmıyorum çünkü artık. Öyle bir şeyin imkanı yok. O şey kaçtı yani. O ipin ucu kaçtı. Görkem şey 6. ayında. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Twitch'te 100 izlenen hemen sungur gibi yapıyor kendisini ama çok çiğ duruyor. Ya öyle değil tam olarak. Ama böyle hani konuyla ilgili belli ki yeterince bilgisi yok. Ve yeterince bilgisi olmadığı için de yaptığı yorumlar çiğ duruyor. Ve yani evet yaşları da genç bir yandan ve kendilerini böyle oyun uzmanı gibi de yapmak istiyorlar. Bunu da anlıyorum. Ama bu yüzden tartışmak da istiyorum onlarla. Ama tartışsam da bu sefer şey olacak. Mert Günhan benimle tartıştı olacak. O tartışamıyorum da o yüzden. Çünkü yani e, bakıyorum ve sinirleniyorum sadece kendi kendime. O kadar. O mal bendim. Neden yapıyordum şu an düşünce çok saçma geliyor. Oğlum dediğin mizah lordu bir yıl önce falan yapıyordu bunları.
Böyle oyun yorumu yapıyor ama oynamamış bile falan, öyle mi? Evet ya, böyle aşırı derecede platin brolar yani, anladın mı? Böyle işte Bloodborne'u sikimle oynadım ve işte %100 platinledim. Var mı başka platinlemediğim? From Software oyunları da böyle aşırı hastalar falan. Var mı başka From Software oyunu platinleyeceğim? Mutlaka konsol oyuncusular bu arada. PC'de oynamıyorlar. Ortak özellikleri var bir takım bunların. Ve işte ne bileyim Starfield'ı. Yugi Muta 4. ayında hoş geldin. Abi bu hafta YKS'ye giriyorum. Vallahi elinde büyüktümüş. Ne demek, estağfurullah, olur mu öyle şey? Ananızın babanızın keramettir. Ben iyi vakit geçirtiyorum sadece. Ee, benim abonelik 10, ayın 15'inde bitiyor ama param o yüzden param yok demek istemiştim. Yusuf, hiç önemli değil. Kesene bereket canım. Hiç önemli değil. Şu ana kadar katıl dediysen de demediysen de hiç canın sağ olsun. Hiç sorun değil. Edgelord'da geç işte. Yok lan, bu çok ciddi bir mesele değil zaten yani. Böyle şey, ne derler? Benim içimdeki küçük nördü böyle şey yapıyorlar. Benim içimdeki küçük nördü kaşıyorlar. Forum tartışması gibi böyle tartışmak istiyorum. Ama işte bu noktadan sonra galiba böyle hakikaten benden daha küçük takipçisi olan hesaplarla bir şekilde tartışmak biraz haksızlık gibi geliyor. Çünkü yani beni seven insanlar sürekli olarak orada şey yapacaklar. Gerçi yapmıyorlar lan. Beni seven insanlar, beni takip eden insanlar şöyle şey yapmıyor. Tartışabilir miyim acaba? Bilmiyorum. Karakter gelişim için bir sene yeterliymiş. Aga be. Starfield bok gibi mi demişler? Öyle de dememişler tam olarak da Starfield'ı saçma sapan karşılaştırmalara sokmuşlar. Ve yani yapılan karşılaştırmaların da janra açısından bir karşılığı yok falan. Ona biraz şey yapıyorum. Bence o tayfanın öğren sizin de payınız var. From Software dedin diye yazıyorum. Cidden Dark Souls serisinde Allah görenler var. Yo, evet doğru. Benim yoktur lan. Benim yoktur yani. Benim o kadar da payım yoktur yani. Ben her zaman çok daha şey oldum bu konularda. Soft oldum yani. Ama evet, böyle bir tayfa var genel olarak. CS'nin JoJo videosunu konuştuk, evet. Senin takipçin insanları köpeğine tecavüz etmekle tehdit etmiyor. Doğru. Doğru diyorsun. Evet, haklısın. Çok doğru. Tamam be kardeşim, en oyuncu sensin. Tayfa. Biraz evet yani. Biraz evet, aşırı oyuncular falan. Aşırı oyuncular, aşırı gamerlar. Ahmet 8. ayında Starfield deneme seneme denk geliyor. 2024'te ertelenmesini istemem, kevaşelik mi? Evet.
Evet. Biz de oynayalım oğlum. Biz de oynayalım. Sen de oynarsın bizden sonra ne olacak? IRL mi bugün? Hayır. Değil. Günhan adı Pelin Sak. Hayır, benim takip ettiğim, tanıdığım, tanıştığım, arkadaşım olan insanlar değil bunlar canım. Böyle bunlar işte 1000 kişilik, 2000 kişilik, 3000 kişilik hesaplar falan böyle. Her biri aşırı gamerlar sadece ve yaptıkları yorumlar da bu çizmeye çalıştıkları aşırı gamer kimliğine çok şey yorumlar böyle, çiğ yorumlar. Hani gerçekten aşırı gamersan böyle salak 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 gerçekliği olmayan karşılaştırmalara girmemen gerektiğini bilirsin. Ama sürekli olarak böyle bir keskin yorumlar yapıyorlar ki takipçi kasmak için bu gamerlık kimliği üzerinden. Tam olarak derdim bu galiba. Yani şey böyle o böyle sürekli bir ispat çabasında gibiler falan, tamam mı? Gerçekten de aşırı derecede keskin fikirler öne süreyim oyunlarla ilgili. Konuyla ilgili çok fazla fikrim varmış gibi görünsün ama biraz eşelesen, biraz şey yapsan orada hiçbir şey olmadığını göreceksin. Ya bu gamerlığın da hakikaten böyle bir halt olarak ortaya çıkması da, bir kimlik olarak ortaya çıkması da bana da tuhaf geliyor. Çünkü oyun oynamak böyle herkesin yapabileceği bir şey. Hobidir bu. Hani bunun üzerinden böyle bir tuhaf bir kimlik yaratmaya ne gerek var falan oluyorum biraz. Ve o beni şey yapıyor. O beni rahatsız ediyor galiba. Ha bakın biliyorum ben de işte bakın keskin fikirlerim var bu konuda. Siktir git yani. Ya bu tamamen benim burada anlattığım şey tamamen benim içsel kendi içimde yaşadığım, proses ettiğim bir kuruntu ve çok önemsiz bir konu bu arada. Sadece sizinle konuşuyorum şu anda bunu. Yani bu böyle çok bir mesele değil benim için. Çok sikimde değil yani. Sinefil olmak bir kimlik değil mesela ama gamer ölçüde. Evet evet, bak aynen ondan bahsediyorum. Aynen öyle. Bak, aynen öyle. Yani bu çok saçma yani, anladın mı? Ya sen ol yani gamer. Kimse artık şey değil. Bunun üzerinden böyle bir, anladın mı? Bunun üzerinden böyle bir kimlik yarışı falan. Yok canım, ben yani dediğim gibi benim tanıdığım insanlar böyle çok var. Bir kişi değil bu zaten. Yani bu bir sürü var yani, anladınız mı? Hani 4-5 tane falan var. Bunlar böyle yeni bir tür olarak ortaya çıktılar birdenbire falan. Bir de tabii ki şeyler biraz. Burada da ben biraz da dedebeylik de yapıyorum tabii ki. Çünkü ya daha onlar yeni jenerasyonlar. Büyük ihtimal işte yaşlanma arkadaşlar. Bunlar yaşlanma emareleri. Gamerlık olsa sarkacın öteki ucundayız galiba. Yani işte tabii. Çok sinirliler falan. Çok çok şey, çok net, çok keskin fikirleri var falan böyle. Ben biraz artık şeyin moduna girdim. Ne derler? Çocuklar biz de gamer'dık ama. <laughs> Tüketici kimliklerinin, aha bak Gökhan ne kadar güzel söyledin. Bak benim iki kelimeyi bir araya getiremeyen ağzıma sıçsınlar. Çok güzel söyledin gerçekten. Gökhan, dediğin ki bak tüketici kimliklerinin dışına çıkıp boylarını aşan laflar ettiklerine çok utanç verici oluyorlar. Aynen öyle. Bu problem mi? No. Yani yaz anam yaz, Twitter sonuçta, anladın mı? Bu bir problem değil yani. Ama evet böyle şey falan oluyorum. Tıp okurken böyle oluyorum ben. Mal. Yani. Gamerlık trend oldu. Nerd falan. Evet evet, biraz öyle oldu ya işte. Tabii. Tabii burada benim hakikaten biraz daha böyle yaşımdan ve bu Türkiye'de oyunlarla ilgili e, yapılan şeylerini gerçekten de yıllardır içinde bulunmuş olmanın da getirdiği bir içgüdüsel bir şey de var. Kapı tutma reaksiyonu da var. O yüzden zaten bununla ilgili gidip de yani Twitter'da herhangi bir şekilde aksiyon almam yani. Ama sizle konuşurum işte böyle. Kendi şeylerimi, kuruntularımı. <laughs> Elbis eyvallah. Gamerlık kimlik olarak değil de ben insanların zaman hep oynamaktan zevk alan ve bunu yapmaktan başka eğlenen. Evet. Evet. Biraz ithal muhabbet değil mi abi bu ya? Globalde de vardı sanki. Var var canım. Zaten öyle. Zaten öyle. Zaten öyle.
And you don't seem to understand. A shame you seemed an honest man. And all the fears you hold so dear will turn to whisper in your ear.